Merhaba arkadaşlar. İşletme müdürlüğünü bulma konusunda problem yaşayan arkadaşlarımız için bu videoyu hazırladım. Arkadaşlar, bütün Orman İşletme Müdürlüklerin bağlı olduğu bir bölge müdürlüğü var. 30 tane Türkiye'de toplam bölge müdürlüğü var ve bunların altında da müdürlükler var, işletme müdürlükleri var. Bu işletme müdürlüklerini bulmak için öncelikle hangi bölgeye bağlı bu işletme müdürlüğü onu bulmamız gerekiyor. Bunun için Google'a Orman Genel Müdürlüğü'nün kısaltmasını OGM yazıyorsunuz. İlk çıkan sayfada bakın. İsterseniz altta Orman Bölge Müdürlükleri yazıyor. Oraya tıklayabilirsiniz. Ya da siteye girip sol üst köşedeki menüden kuruluşumuz, taşra birimleri altında 30 tane bölge müdürlüğümüz var. Sizin işletme müdürlüğünüz hangi bölgedeyse öncelikle bunu bulacağız. Örneğin ben Antalya Orman Bölge Müdürlüğü'nün altında Akseki İşletme Müdürlüğü'nde yapmak istiyorum, değil mi? Bakın şu anda Antalya Orman Bölge'ye girdim. Bu bölge müdürlüğünün altında hangi müdürlükler varsa sol üst köşeye tıklıyorum. Kuruluşumuz altından işletme müdürlükleri yazıyor. Bakın Orman İşletme Müdürlükleri. Buraya tıkladığımız zaman hangi orman işletme müdürlükleri varsa onların isimlerini görebiliyorsunuz. Buradan örnek veriyorum. Akseki Orman İşletme Müdürlüğü'nde yapacağım. Buraya tıklıyorum. Bakın Akseki Orman İşletme Müdürlüğü ile ilgili bilgileri buradan alabilirsiniz. Bazı arkadaşlarımız işletme müdürlüklerini listede göremiyor olabilirler. Daha önce hiç kimse gitmediği için. Bu şekilde hangi işletme müdürlüğü ise oranın müdürü kimdir, web adresi nedir, telefon numarası nedir buradan öğrenebilirler. Bununla birlikte bazı arkadaşlarımız da diyor ki hocam ben Bademli Orman İşletme Şefliği'nde yapacağım, bulamıyorum diyor. Bakın ben sizden işletme müdürlüğünüzü sözleşmeye eklemenizi istiyorum. Şefliği yazmayacaksınız. Şeflikler siz sözleşmenizi onayladıktan sonra oradaki müdüre sizin şifahen söylemenizle olacak. Dolayısıyla sizin sözleşmede eğer Cevizli, Eynif, Geriş gibi bakın burada şeflikler var. Buradaki şeflikler bazen listede olabiliyor. Bu şekilde yaptığınız zaman biz bu sözleşmeyi kabul etmiyoruz. Müdürlük bazında protokol imzalandığı için. Dolayısıyla buradaki şeflik seçimi sizin sözleşme imzaladıktan sonraki oradaki müdürle olan görüşmenizden sonra olacak. Bu sözlü olarak oluyor ve genellikle de sizi istediğiniz şefliğe veriyorlar.